Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Özbek pilavı yapacağım. Harika bir pilav, harika bir lezzet. Önce malzemelerimiz: iki bardak pirincim var, bir baş soğanım var, benim kavrulmuş kuşbaşı etim var, tereyağım var, bir tane havucum var rendelenmiş, bir tane sarımsağım var, tuz var, sıvı yağ var, karabiberim var. Önce pirinçlerimizi ıslatmayla başlayalım. Önce erimesin diye iki kaşık tuz koyuyorum. Sıcak suyla kırk beş dakika veya bir saat arası yumuşasın pirinçlerimiz. Pirinçlerimi üzerine geçecek kadar sıcak su ilave ettim. Çok kaynar da değil, çok soğuk da değil. İkisinin arası. Arkadaşlar pilavımızın yapımına başlıyorum. Pirincimi tuzlu sudan yıkadım. üç sefer yıkadım. Nişastası gitsin. Yoksa nişastası gitmese pirincimiz, pilavımız topak olur. Şimdi başlayalım. Önce sıvı yağımızı koyalım. Daha sonra tereyağımı ilave ediyorum. Şimdi yağımız eridi. Daha önceden hazırladığım soğanları yarım ay şeklinde tenceremize ilave ediyorum. Pembeleşinceye kadar kavuracağız. İyice soğanımızın kokusu çıkacak. Pembeleşmeye dönünce havucumuzu ekleyeceğiz. Soğanımız bayağı pembeleşti. Eğer sizin etiniz çiğ ise soğanlar kavurduktan sonra çiğ etimizi koyacağız. Yarım saat pişecek. Suyunu çektikten sonra havucumuzu ekleyeceğiz. Ama benim şimdi etim kavrulmuş olduğu için ben önce soğanı, şimdi havuçlarımı kavuracağım. Rendeledim ben havuçları. Siz jülyen olarak da doğrayabilirsiniz. Bir beş dakika kısık ayarda soğanla havuçlarımız kavrulsun. Ondan sonra kuşbaşı etimizi ilave edeceğiz. beş dakika kısık ayarda havuçlarımız yumuşadı. Şimdi bu safhada kuşbaşı etimizi ilave ediyorum.
Bir tatlı kaşığı kadar, bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ettik. Bir kaşık isteğe karşı göre karabiberimizi ilave ettik. Şimdi pirincimi ilave ediyorum. Pirinçlerimizi kırmadan yavaş yavaş iki üç dakika kavuralım. Pirinçlerimiz tereyağıyla buluşsun. Mis gibi koksun pilavımız. Pirincimi beş dakika kısık ayarda kavurdum. Ne kadar güzel kavrulursa pilavımız o kadar güzel tane tane, tane olur. Şimdi bütün sarımsağımı yıkadım. Ortasına koyuyorum. üç bardak su ilave ediyorum. Sıcak suyumu ilave ettim. Aynı pirinci ölçtüğüm bardaklarla üç bardak su. on on beş dakika arasında suyunu çektikten sonra kapatırız altını. Şimdi tenceremizin ağzını kapatalım. Kısık ayara alalım. Kaynadıktan sonra kaynamaya başladı. Şimdi en kısık ayara alırız. Pilavımız suyunu çekmiş. Altını kapatalım. on beş dakika dinlendirelim. Pilavımız dinlendi. Şimdi havalandıralım pilavımızı. Harika olmuş pilavımız. Servis tabağımıza alalım. Bu arada tabağımızı ıslattım. Rahat çıksın diye ters çevirirken. Şimdi sunumumuza başlayalım. Sıkıca bastıralım ki tabağımız rahat çıksın pilavımız. Özbek pilavımız hazır. Gayet güzel oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.